Merhaba sevgili seyirciler. Bu yayında Libya'da Türkiye'nin desteklediği ulusal mutabakat hükümeti içinde ortaya çıkan bir çatlağın bir iktidar çekişmesinin arka planına ve Türkiye açısından ne anlama geldiğine bakmaya çalışacağım. Biliyorsunuz Libya'da iki yönetim var. Biri Trablus merkezi, diğeri Tobruk merkezli. Trablus merkezli olanı Türkiye ve Katar destekliyor. Aynı zamanda Birleşmiş Milletler tarafından tanınırlığı var. E, İtalya ve Malta da son dönemde bu hükümete destek vermeye başladı. E, Tobruk merkezli yönetimi ise Birleşik Arap Emirlikleri, Rusya, Mısır, Fransa e, destekliyor. 10 gün önce Türkiye'de Karadeniz'de doğal gaz bulunduğu müjdesi, Nin verildiği gün yani 21 Ağustos'ta Trablus Merkezli Yönetim adına Ulusal Mutabakat Hükümeti'nin başbakanı e, sıfatıyla faize El Saraç ve Tobruk Merkezli Yönetim'in adına da Temsilciler Meclisi'nin oradaki Temsilciler Meclisi'nin başkanı Akile Salih belli prensipler doğrultusunda siyasi müzakerelere başlamak üzere ateşkes ilan ettiklerini duyurdular. Türkiye örneğin bir Mısır gibi bu ateşkes ilanına böyle büyük sevinçle karşılık vermedi önemli bir, bir tepki de vermedi açıkçası. Birazdan e, da değineceğim aslında tabii siyasi müzakereler için mutabık kalındığı açıklanan prensipler e, Türkiye'nin Libya planları açısından çok böyle net garan mevcut kazanımlarını garanti edecek gibi gözükmüyor. E, belki olumsuz sonuçlanabilecek hususlar var bu açıdan da Türkiye temkinli davranmış olabilir. İşte e, Seraç ve Salih'in aslında müzakereye başlaması için önce tabii ateşkes ilanı lazımdı. Onu yaptılar ama cepheye de tam anlamıyla kontrol e, sahibi olmaları lazım. Yani cephede silahları gerçekten susturabilmeleri lazım. Her ikisi de aslında farklı kesimleri, farklı çıkarları, e, aşiretleri temsil eden birçok milis güçlü gücü ve, ve e, yabancı savaşçılardan oluşan bir takım askeri koalisyonları aslında siyasi anlamda liderlik ediyorlar. E, bu bağlamda Salih'in arkasında e, kimler var onu daha iyi bilebiliyoruz. Düne kadar hep e, General Hafter'den bahsediliyordu. Halife Hafter zaten e, ülkenin doğusunu temsil eden kişi gibi görülüyordu. E, Halife Hafter'in komuta ettiği, adına ulusal e, ordu dediği... bir takım milis güçleri, yabancı savaşçılar da var bunun içinde. var. E, Salih'in işte ona tam, Hafter'e tam kontrol edebilmesi, Hafter'i kontrol edebilmesi gerekiyor. Şimdi bu anlamda daha önce çok Hafter aslında hayal kırıklığı yarattı. Libya, Akile Salih geri plandayken evet herkes onu muhatap alıyordu. Ama Akile Salih ne zaman öne çıktı? Hafter cephede Türkiye'nin dahil olmasıyla alındı. Taraflar yenişemez hale geldiğinde, başarı kazanamaz hale geldiğinde bu anlamda Hafter, ne oldu? Bir aşamada Hafter'i, ülkenin doğusunu destekleyen güçler açısından, aslında Türkiye açısından da keza bir noktadan sonra, bir siyasi süreç, bir masada müzakere daha... Hayırlı hale geldi diyelim. İşte o zaman ne gerekiyor? Bir e, diplomatik kıvraklık, bir siyasi temsil gücü, meşruiyeti lazım. E, Hafter buna sahip değildi ama e, Akile Salih öne çıktı e, geçtiğimiz aylarda. Fakat Haftar bunu kolay kabullenmemişti hatırlayacaksınız. Salih'e karşı bayrak açmayı denedi. Tek temsilci benim ben olabilirim iddiasıyla bir ara işte Türkiye'de çok haberlere böyle konu oldu. Darbe yapmayı dahi planladı. İşte ki, e, fakat Rusya, Birleşik Arap Emirlikleri, Mısır hani arkasındaki destekleyen ülkeler hani onu geri çekmeyi başardılar şu anda. E, Akile Salih öne çıkmış gözüküyor. Tabi belli mi olur? Olmaz. Hafter çok başına buyruk davranabilen biri. Arkasındaki silahlı güce güvendiği için belki yine çıkışlar yapabilir ama çok da sanmıyorum. Sonuçta askerlerinin, onun için savaşanların parasını başkaları veriyor. Onlar istemezlerse Akile Salih'in şimdilik arkasında kalacak gibi görünüyor. Şimdi Trablus'a gelince Serraç açısından da bunu başarması lazım. Serraç da aslında farklı milis gruplarına... E, gruplarından oluşan, farklı çıkarlardan o, oluşan, yabancı savaşçılardan oluşan bir takım e, milis grupları var. Yani silahlı, askerler var, e, savaşanlar var. Bunlara komuta etmesi lazım. Bunlar üzerinde hakimeyi sağlaması lazım. Şimdi e, burada bir sorun yaşandığı anlaşılıyor. Ateşkes'in hemen ertesinde, e, Trablus'ta, başkentte e, elektrik su kesintileri, yani kötü yönetimden kaynaklı bir takım şikayetlerle, yolsuzluklardan şikayetle ve tabii koronavirüs salgınında da ee, iyi bir şekilde mücadele edilmemesi nedeniyle insanlar sokağa çıkıp protesto gösterileri düzenlemeye başladılar. Bu gösterilere seraca yakın diye nitelen bir milis grubu da müdahale etti. Buna karşın e, kamu güvenliğinden asıl sorumlu olması gereken kişi e, İçişleri Bakanı yani e, göstericilere arka çıktı. Türkiye yansıdığı gibi değil. Yani burada göstericilerle beraber hareket etmekle eleştiriliyor Fethi Başa. Türkiye'ye de çok yakın bir isim. Birazdan daha da detaylı bahsedeceğim. Hatta yani Türkiye'de pek göremeyeceğiniz bir demokratlıkla göstericilerin, barışçın protesto hakkını savundu. Böyle bir gerilim doğmuş oldu. Fakat biraz bu tavrı, Protesto hakkını tanımış olması göstericilerin, e, keza biraz da e, bu süreçte körfez medyası, e, körfez sermayesinin desteklediği Libya medyası da e, tabi e, başağı kötü göstermek istiyor çünkü Müslüman kardeşleri temsil eden bir isim aynı zamanda Müslüman kardeşleri yakın bir isim, aynı zamanda onların da çabasıyla neye dönüştü bu iş? Seracı başağı devirmeye çalışıyor. Yani bu protesto gösterilerini aslında örgütleyen kişi o amacı da seracı devirmek gibisinden. Doğru mu yanlış mı çok net bir şey söylemek ee, benim ulaştığım kaynaklar hep ya bir taraftan ya bir taraftan taraf olduğu için çok net bir şey söyleyemiyorum ama e, her halükarda e, başa ile Seyraç arasında ciddi bir e, iktidar çatışması olduğu görülüyor. Şimdi e, Türkiye'de e, seracın başa'yı soruşturma açarak Tedbiren açığa alması e, kararı geldi hemen. O sırada da e, başağı Türkiye'deydi ilginç bir şekilde. Geçen Cuma'dan bahsedeyim, üç gün öncesinden bahsediyorum. Tam o sırada Serraç, ya bu gösterilerle ilgili ben bir soruşturma başlatıyorum. Tedbiren de açığa alıyorum Başak'ı dedi. Sürpriz bir açıklamayla etti. Yani böyle bir zamanda düşün ateşkes ilan edilmiş sokaklarda protesto gösterileri var İçişleri bakanı Türkiye'de savunma bakanı ile görüşüyor işte dışişleri bakanı ile görüşüyor bu tabii ilginç bir gelişme en azından hani bir darbe girişiminde bulunmasa bile Seraç'tan ser, ser bağımsız hareket ettiği seraca danışmadan Türkiye'ye geldiği aşikar. bu belli oldu e, ve Dolayısıyla aralarındaki e, ciddi bir e, rekabet olduğu da görülmüş oldu. Serer sadece Başak'ı o gün e, görevden almakla, daha doğrusu açığa almakla yetinmedi. E, bir de bir takım değişiklikler yaptı. Ne yaptı? Savunma Bakanlığı'nın e, vekal, yani na, a, Savunma Bakan Yardımcısı olarak o güne kadar görev yapan Salih El Namuş'u asaleten getirmiş oldu. Yine görevini vekaleten yürütmekte olan Muhammed El Haddad'ı, Asaletten Genel Kurmay Başkanı yaptı. Ayrıca e, Trablus'un güvenliğini de e, Başağan'ın darbesini savuşturduğu öne sürülen Usame Cüveyli Komutanlığı'ndaki Batı Bölgesi Ortak Harekat Gücü'ne bıraktı. Gazeteci Fehim Taşçegün'e göre Serac'ın bu adımlarla yapmak istediği aslında Başağan'ın etkin olması gereken hem yani İçişleri Bakanı ya alanlarda kendi elini güçlendirmek, onun oralardan el çektirmek e, gücünü kısmak yani Başağan'ın. Makul çünkü dediğim gibi siyasi müzakere sürecine başlanacaksa bu anlamda tam kontrolün kendisinde olması gerekiyor. Ve başa e, söylenenler biraz sonra da aktaracağım e, bakılırsa gayet bağımsız hareket ediyor. Evet. Kendi arkasında da e, Seraç'tan farklı olarak bir milis gücü var, misratalı eee başa. Misrata'lı milis güçleri kendisini destekliyor. Tamamı olmasa da önemli bir güç onu destekliyor. Bakalım zaten profiline. 1993'te bir Hava Kuvvetlerinden istifa ettikten sonra ticarete atılmış bir isim. Yani dış dünyayla dünya ile ilişkisi var, Batı ile ilişkisi var. Sonra 2011'de ama Muammer Kaddafi'ye karşı ayaklanma sırasında hatırlayacaksınız Misrata Askeri Konseyi öne, öne çıkmıştı. İşte onun içinde istihbarattan ve NATO ile ilişkilerden sorumlu bir kişi olarak öne çıkıyor, tekrar karşımıza çıkıyor. Arkasında sıkı bir milis gücü desteğini o andan itibaren geliştirmeye, genişletmeye başlıyor. Başa Serraç gibi 2014'te aslında yapılan, ülkede yapılan seçimlerle meclisi seçiliyor, Temsilciler Meclisi'ne seçiliyor. Fakat bu meclisi tanımıyor. Hemen ertesinde aslında bugünkü Trablus topluluk bölünmesine de milad olan, Trablus'taki yeni meclisi devirmeye dönük İslamcıların da yer aldığı ve Mısır altılı milislerin de yer aldığı bir e, şemsiye milis gücü oluşuyor Libya Şafa. O Libya Şafa'nın Trablus operasyonunda arkasında olan isimlerden biri. Hani e, o operasyon sonrasında onlar Trablus'u ele geçirdikten sonra meclis bölünmüş bir bölümü Tobruk'a gitmişti. Şimdi artık o doğuyu temsil ediyor Tobruk'takiler. Başa 2016 yılında ise Sirte'nin işitten temizlenmesi süreci var. Amerika Birleşik Devletleri'nde e, Serraç o sırada davet ediyor Amerikalıları operasyonlar için. O, o süreçte de etkin bir isim. Serraç'la hem işbirliği yapmış oluyor hem de Amerika ile koordinasyonu yürüten isim oluyor. 2018'de belki de işte bu çabalarının sonunda Serraç'la arasında iyi olduğu için, e, dengelerde öyle gerektirdiği için İçişleri Bakanı olarak da Ulusal Mutabakat hükümetin içerisinde görev alıyor kendisinden beklenen o göreve getirildiğinde aslında bu bütün karmaşık milis gruplarını hem Trablus'un yani şehirlerde güvenliği sağlayacak bir iç güvenlik örgütüne bir polis gücüne dönüştürmesi yani daha düzenli bir hale getirmesi hem de orduyu bu şekilde değiştirmesi. E, fakat bunu yapamadığı söyleniyor. Sıkıntılardan bir tanesi bu. Tam tersine milis grupları arasında ayrımcılık yaptığı söyleniyor ve işte husumetleri arttırdığı söyleniyor. E, nitekim açığa alındıktan sonra Trablus'ta kutlama yapan milis grupları da vardı. Fakat tabii e, kendisinin e, tabanı olan Misratalı milis grupları da onu desteklemek için Trablus'a akın ettiler. E, ayrıca Misratalı'da da e, e, eğer Başağı görevden alınırsa bizde ulusal mutabakat hükümetini tanımayız. Suher Aç bizim başbakanımız olamaz diyen milis grupları da var. Yani böyle bir arkasında askeri destek de var. Şimdi Başağı Türkiye ile ilişkiler konusunda da en başından beri asıl kilit isim. Fehim Taştekin'in gazete duvardaki bugünkü yazısından aktarayım. Başağı Türk hükümetinin Libya'da güvendiği hani ilk beş kişi varsa onun başındaki isimdir diyor. Arkasından Başa'yı Devlet Yüksek Konseyi Başkanı Halit El Muşri ve Ankara'daki Libya büyükelçisi Abdurrezzak Muhtar Abdul Kadir gibi isimler izler diyor. Her biri de Müslüman kardeşlerle bağlantılı isimler. nitekim aslında başa bu Kasım ayında Libya ile imzalanan askeri güvenlik işbirliği anlaşmasına Hulusi Akar'ın Türkiye Savunma Bakanı'nın yanında imzasını atan isimdi. Dolayısıyla aslında fiili olarak da Savunma Bakanlığı görevi yapıyor gibiydi. En azından o yetkileri kullanan bir isimdi. Şimdi Seyraç o yetkileri de ondan almış oldu. Ee, şimdi çok uluslu bir denklem var. Başından beri söylemek istediğim için bu ülkeleri tek tek saymamamız sebebi de bu ve ve siyasi müzakere sürecine doğru ilerlenecek. E Seyraç kendi itidarının e, garantisi için e, Sadece Türkiye ile işbirliği yapmak isteyebilir, istemeyebilir gibi gözüküyor. Nitekim e, hem başağının nüfuzunu törpüleyerek bu anlamda onu görevden alarak hani gücü tek elde toplayarak e, elini güçlendirebileceğini düşünmüş olabilir. Gerçi ama Türkiye'yi de karşısına almak doğrudan istemez. Türkiye de açıkçası serracı kaybetmek istemez. Yine Feyim Taştekin diyor ki e, yani bu aslında. Şimdi bu hükümetin eğer yani orada bir dağılma olursa kopma olursa bölünme olursa meşruiyetini tamamen ortadan kaldırır bu anlamda. böyle bir açmaz var gibi gözüküyor. Eee Serac'ın Türkiye açısından olumsuz tarafı, zaten başından beri Türkiye'nin çok desteklediği bir isim değil, biraz hasbelkader liderlik ediyor, çok farklı grupların birbirine anlaşamaması sonucunda. Birleşmiş Milletler'in dönemin yetkilisi tarafından öne atılan bir isim, başbakanlığa getiriliyor. Zaman içerisinde işte o uluslararası desteği de arkasında alabilmek için onun arkasında birleşiliyor. Bazı milis gruplarının daha belki daha çok desteğini görüyor olabilir. E... Şimdi birkaç hafta önce hükümet kaynakları yine Fehim Taştekin'den aktarıyorum. Seyrac'ın Türkiye ile anlaşmaları aslında imzalamak istemediği ama işte ortaklarının baskısıyla bunu yapmak zorunda kaldığı yani aslında Türkiye ile evliliğinin biraz böyle zorunlu mecburiyetten kaynaklandığını dair bir takım basına sızdırılmış haberler var. Yani bir mecburiyet ilişkisi olduğuna dair bu gerçek olabilir. Bu bir güvensizlik yarat, olabilir. Ankara açısından da Serraç'la ilişki açısından bundan sonrasına ilişkin. Nitekim Serraç'ın Paris'ten Fransa'dan davet almış olması, bunu kabul ettiğine dair haberlerde bu güvensizliği, bu rahatsızlığı artırmış olmalı. Yani sonuç olarak getirip e, bağlamak istediğim nokta şu. Serraç'la e, başa arasındaki çekişme e, büyük bölünmeye yol açarsa herkes açısından çok e, olumsuz sonuçları olur. Bunu o yüzden ne Serraç ister ...kanımca. ne Başa ister ne Türkiye ister ne de işte diğer destekçiler Birleşmiş Milletler işte Arabuluculuk yapmaya çalışan Almanya e, ya da e, diğer Amerika Birleşik Devletlerinin hani e, de aynı zamanda çıkarlarını temsil eden Birleşmiş Milletler temsilcisi ister e, ulusal hükümet hükümetinin devam etmesi lazım ama böyle bir gerilim eğer Serraç gerçekten e, Türkiye'nin e, çıkarlarını korumakta yeterince etkili davranmıyorsa, çok istekli davranmıyorsa, biraz onu onun bu tavrını hani başağının varlığıyla, başağının sorun çıkarabilme olasılığıyla hani tımar etme işine yarayabilir. Yine aynı şekilde başağının başına böyle bir iş açmakta Serhat açısından onun cünü, Biraz zapt etmek açısından işine yarayabilir diye düşünüyorum. Bu nasıl gelişecek? Aslında bu bugün yarın ortaya çıkar. Başa ile Serraç bir araya gelecekler mi? E, geldikten sonra ne olacak? Başa dedi ki hakkında açılan soruşturmayı kabul ediyorum. Ben bu soruşturmadan geçerim. Hiç sorun değil. Ama bunu televizyondan canlı bir şekilde yayınlarsanız dedi. İşte bu, o süreç nasıl ilerleyecek? Ee, orada acaba bir uzlaşma bulunacak mı? Ona bakmak gerekiyor. Nitekim Amerika Birleşik Devletleri de siz kardeşsiniz." deyip hani işbirliği yapmaya devam edin uyarısı yaptı. Bence Türkiye'nin de tercih edeceği durum bu olur. Ama her iki ismi de birbirlerini dengelemek üzere e, tutmak isteyeceklerdir diye düşünüyorum. İzlediğiniz için teşekkürler.